İslam'da e rejim yok galiba Rejim var O yani, Yahudi adetidir diyorlar Hayır Yahudilikte de var Tevrat'ta da var Ama İslam hükümetlerinde bu Efendimiz sallallahu aleyhi uygulamıştır bizzat Bukhari'de var Sağlam kaynaklarda var ya Bu rejim cezası Osmanlı bir kere uygulanmış Diye biliyoruz Rejim cezası ne kadar İslamidir Şimdi az önce söylediğiniz bir şey dikkatimi çekti Yani başlangıçta Tevrat'ta da Tevrat'ta böyle bir Rejim cezası İslami falan değildir beyefendi Ne Kur'an'da vardır Haşa ne de Hazreti Peygamber'in hayatında Hazreti Peygamber'in sünnetinde var deniyor. Hazreti Peygamber devlet başkanı sıfatıyla yönettiği toplumdaki çok hukukluluğa uygun olarak demin başımızın vesileyle budur. Haşa Hazreti Peygamber <laughs> Kur'an'da olmayan bir ceza'yı. Şimdi şuna bakar mısınız? Kur'an'ın teşriği ruhuna ve mantığına uyar mı? Bir suçun dövme gibi hafif bir cezasını düzenleyecek bir kitap, öldürme gibi bir cezasını düzenlemeyecek. Onu siz ona yamatacaksınız.